Günaydın arkadaşlar. İkinci günün sabahından. Saat 6'da uyandım ben, şu an 6.30 falan oldu. Bulaşıkları falan yıkadım işte. Kahvaltı falan hazırladım. Kahvaltıda granola, kuru meyveler işte bu. Kuru değil gerçi bu. Yaban mersini var. Bir de işte bu granolanın kendi paketinde olan kuru meyvelerden var. Yanına da işte süt tozu yaptım. Süt elde etmek için. Yumuşatınca daha rahat yeniyor. O yüzden seviyorum böyle. Kahvaltı yapayım, toparlanacağım. Sonra yola düşmeye başlayacağız. 7.30 gibi falan anca çıkarız diye tahmin ediyorum. Bugün uzun yürüyeceğim. O yüzden erken başlamak istiyorum. Saat 8:10 var. Köyden ayrılıyorum artık. Bugün Perşembe arkadaşlar. Neden söylüyorum bunu? Az önce buradan Cotahuasi'ye dolmuş döndü. Bir sıkıntımız oldu diyelim. Sabah dolmuş var yine. Bu köye sadece bildiğim kadarıyla pazartesi, çarşamba ve cuma günleri dolmuş geliyor Cotahuasi'den. O yüzden günlere dikkat etmenizde fayda var. Diğer günler dolmuş bulamayabilirsiniz. Ben önceki videoda şey söylemiştim işte Velinga'dan başlarsınız dolmuş bulamazsınız. Oraya her gün gidiyor diye söylemiştim ama Velinga'dan başlarsanız şimdi burası 3400 metrede. Ben bugün 1600-1500 metrelere kadar ineceğim. Yani diğer taraftan başlarsanız yukarıya çıkmanız gerekir. Oradan öyle bir sıkıntısı var. Buradan bayır aşağı iniyorsunuz. Çantam falan hazır. Şimdi yola çıkıyorum artık. Şehirde Cotahuasi'de turist ofisinde şeye sormuştum işte. Oradaki yetkili kişiye. Şey demişti işte. Çarkan'dan Quechualla'ya 6 saatte iyi bir yürüyüşle yürürsün demişti. 19 kilometre. Bakalım 8'de başladık. 2'de orada olmam lazım. Onun söylediğine göre. Kaçta ulaşacağız? Yol üstünde biraz su kaynağı var arkadaşlar gördüğüm üzere. Şu an yanımda akıyor, sesini duyuyorsunuzdur. Az önce gördüm. Yani uzun yürüyüşlerde bu tür yerlerde su kaynakları önemli. Çünkü nerede su kaynağı var yok. Çok harita üzerinde işaretlenmiyor. Bilginizde yoksa eğer yanınızda biraz su taşımanıza fayda var. Ben yanıma aldım biraz. Yol üstünde bir yerlerde yine denk geleceğimi düşünüyorum. Yeterli suyum var.
Bakın yol şöyle gidiyor. Şöyle dağ sırt hattı boyunca takip ediyor. Yol gözüküyor zaten net olarak. Bana zaten bu turist ofisindeki adam şey demişti. Hep büyük yolları tercih et demişti. İşte tek mi gideceksin falan filan. Dedim tehlike var mı? Yok falan dedi. Sadece büyük yollardan ilerle dedi. Büyük yollar dediği de aslında araç yolu tahmin ettiğim. Bazı yerlerde çünkü zikzaklı iniyormuş araç yolu. Onları kesen dik yürüyüş yolları varmış. Onlara girme falan filan dedi. Bilmiyorum. Niye öyle dedi. Ben de sormadım açıkçası. Bakalım görünce anlarız artık. Bakın buralar hep tarım terası dolu. Görüyor musunuz? Şu anda pek bir şey yetişiyor gibi gözükmüyor ama anladığım kadarıyla hala kullanmaya devam ediyorlar. Şimdi burada geçmişte kim yaşadı? İnkalar. Onların şeylerini görmek için ziyaret ettiğimiz yerler. Şu kalıntılarını vesairelerini arkeolojik alanlarla müzeler işte. Ki yaşadıkları döneme ait bilgiler alabilirim. Bu tür köylerde hala geçmiş gelenekler devam ediyor. Hala geçmişte yaşadıkları gibi yaşıyor insanlar. Bu nedenle o dönemde insanlar nasıl yaşıyor diyor görmek için bu tür yerleri ziyaret etmek önemli açıkçası. Benim de geliş amaçlarımdan bir tanesi bu. Geçmiş dönemde insanlar nasıl yaşıyorlardı? Gelip canlı şekilde bu köylerde gözlemleyebiliyorum. Biz şu karşıdaki köyden geldik. Oradan işte şu hattı takip ederek yürümeye devam ettim. Önümde de bu şekilde yol devam ediyor zaten. Bakın size buradaki kaktüsleri göstereyim. Bakın kaktüslere. İç kısmı şöyle. Bölgede oldukça farklı çeşitte kaktüs var. Bu bölgede bunlar yaşıyor. Ben önceki işte seride diğer tarafını yürümüştüm bu Cotahuasi'nin. Orada farklı cinste kaktüsler vardı. Bu kısımda farklı var. Bakalım yol üstünde zaten gördükçe gösteririm onları. Bakın şu aşağılarda bile teraslar var bir sürü. Şurada yolun üstünde mesela ev var bir tane. Şu karşıda bir köy var arkadaşlar. Yeşillik alan var ya şurası. Orada bir köy var. Orası sanki Velinga gibi duruyor. Onun üstünde bir köy daha var. Haritada orada gözüküyor Velinga ama üstü müdür altı mıdır bilmiyorum artık. Bizim gideceğimiz yerde Quechua'ya da şu tepenin arkasında gözüküyor. Vadide. Biz şimdi burada bir köye doğru ilerliyoruz. Oradan sonra inişe başlayacağım muhtemelen. Aşağıya ineceğiz yani vadiye ineceğiz. Vadi daha yeşillik buradan. Sonra orada çeşitli meyveler vesaireler var. Onları görüyor olacağız.
Yılan gördüm şurada, bakın çalıların arasına girdi. Duyuyor musunuz? Gidiyor yukarıya. Suya inmiş herhalde. Sıcak burası bayağı bir. Az önce kertenkele gördüm, ardından da yılan gördüm. Bakın kaktüsün çiçeği var, görüyor musunuz şurada? Sarı bir tane çiçeği çıkmış. Sıcak arkadaşlar, burası çöl gibi yani düşünün. Kuru bayağı. Kaktüs vesaire de o yüzden var zaten. Yolun ortasında duruyordu. İlkten ölü sandım. Sonra baktım. Kafası gölgedeydi yalnız. Ha, yukarıda bir tane daha kertenkele. Kafası gölgedeydi. Bayılmış hayvan sıcaktan herhalde. Burada hakikaten kanyonun manzarası harika. Dün adam onu da söylemişti. En iyi manzarayı bu taraftan görüyorsun demişti. Bakalım belki ilerlerde daha güzelini görürüz ama hakikaten buradan bakınca bile böyle sıra sıra hepsini görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, yükseklik buradan başlıyor. Şöyle aşağıya kadar devam ediyor. Bu nedenle buraya da işte dünyanın en derin kanyonu ya da işte en derinlerinden birisi olarak lanse ediliyor yani burası. Haksız da sayılmazlar. Epey derin. Bu da farklı bir kaktüs çeşidi. Gördüğünüz üzere. Şurada ufakları var bakın. Çeşit çeşit var ya, bir sürü değişik kaktüs var burada. Hola, buenas.
Buenos días. ¿Quechualla?
Sí, Quechua.
Ah, calor está haciendo.
Sí, calor.
Sí.
Pero baja es bien.
Sí, fuerte, bien paradito la bajada.
Sí.
Sí.
¿Cuánto tiempo más o menos?
Despacio, 1, 2, 3, 4 horas despacio.
4 horas, sí.
Sí, sí.
Dale.
Rápido, 3 horas.
Dale. ¿Eso Belinga?
Sí, es Belinga.
Sí.
Sí, Quechualla está allá.
Sí, detrás de montaña, sí.
Sí, sí.
Dale.
Ya, fe, chao.
Chao, gracias.
Buraya şöyle bir alan yapmışlar. Haç işareti falan var. Ya ben dedim dinlenme alanı falan yapmışlar herhalde. Sonra baktım içinde bir şeyler var. Bakın buradaki kaktüsler falan bayağı büyük. Ben şimdi şöyle şuraya doğru gidiyorum. Oradan itibaren tahminim aşağıya doğru iniyor olacağız artık. Adamın söylediği gibi 4 saat, iyi bir yürüyüşle 3 saate ineriz. Öğlen gibi orada olacağım ben yani. Köyün de keyfini çıkarmış olacağız. Köyde gezebileceğiz. Vakit olacak yani. Diğer türlü geç gidince arkadaşlar zaten yorgun oluyorsunuz. Bir de üstüne işte yemektir, odur budur, çadır kur falan filan. Böyle köyde çok vakit geçirme fırsatınız olmuyor ama erken gittiğinizde iyi oluyor yani. En azından köydekilerle sohbet ediyorsunuz. Bir köyü geziyorsunuz. Varsa gidilecek bir yerler onlara bakıyorsunuz falan. O yüzden erken çıkıp erken varmakta fayda var. Bakın. Tam tepemde iki tane kuş var yırtıcı. Ne kuşu bunlar bilmiyorum da böyle şahin kartal tarzı bir kuş herhalde. Hava çıkmışlar belli. Bak geliyor karşıdan.
Buenos días.
Buenos días, señor.
¿Cómo se va?
Quechualla.
¿Cómo está usted?
¿Todo bien? ¿Y tú usted? Todo bien. ¿A dónde vas? ¿Chacana?
Ajá.
¿Sí?
Sí, estoy cercano.
Ah, desde Pichua.
Ajá.
¿Sí?
De ahí.
Bueno. <laughs> Nos vemos.
Bueno, nos vemos.
Muchas gracias.
Ya, chao, ya, ya.
Ciao.
Llega temprano.
Sí. Yol şöyle devam ediyor arkadaşlar. Şu arkada köy gözüküyor, Piça. Bu amcanın geldiği köy. Şöyle aşağıya bakın. Renkli dağlar var. Şöyle aşağıya iniyor olacağız yani o şeyden sonra. Şu açtı geçtikten sonra aşağıya doğru iniyor olacağız artık. Bundan sonrası bayır aşağı yolu. 3200'lerdeyiz. 1560'ı falan göreceğiz yani. Bakalım. 12 kilometre falan kaldı yol. Normalde 12 kilometreyi düz yerde 3 saat yürürsünüz. Bayır aşağı olunca biraz daha hızlı inebilirim. Muhtemelen herhalde 2 saate, 2,5 saate inerim diye tahmin ediyorum. Burada kaktüsler yoğunlukta gördüğünüz üzere. Bakın aşağısı full kaktüs öyle.
Bakın burada birkaç haneli köyler var. Şu üstte 2-3 tane ev var. Mezarlıklarını buraya yapmışlar. Şurada evler. Ve aşağı inene kadar ufak ufak köyler var hep. 2-3 evli yani. Köyde demeye gerek yok gerçi onlara. İkişer üçerli evler var hep. Vallahi yanıma suyu az aldım. Su kaynağı da çıkmadı bir daha. Susuz kaldık. Şu köyde falan bulurum bir yerde. Köyü gördüm. Piça burası arkadaşlar. Şimdi buradan iniyor olacağım ben. Burada böyle bir haç işareti dikmişler. Bakın terasları görüyor musunuz? Buradaki teraslar çok daha iyi yapılmış. Şimdi şöyle ineceğim ben köye doğru. Sonra şurada farklı bir yol gidiyor. Bakın aşağıya zikzaklı gidiyor. Muhtemelen o yolu takip edeceğim. Çünkü şu üstteki yol anladığım kadarıyla diğer köylere, ufak yerlere ulaşmak için ayrı yol. Biz şu bayır aşağı yolunu takip edeceğiz diye tahmin ediyorum. Haritada öyle gözüküyor. İnince daha net anlayacağız. Buenos días. Eso sendero para Quechua, sí? Sí. Sí.
De frente no va a ser.
Sí, directamente bajamos.
Ah.
Sí, directamente bajamos.
Sí.
Sí, dale. Muchas gracias, señora. Bakın kaktüsün üstündeki kuşlara. Güvercine benziyor ama güvercin değil. Kaktüs bayağı uzunmuş be. Baksanıza şuna. 4 metre falan var rahat. Oh. İniş böyle arkadaşlar. Toz toprak böyle. O yüzden <clears throat> biraz kaydırıyor açıkçası. Zikzak yaparak inmekte fayda var. Dik inerseniz dizlerinize daha çok yük biner. Bir de sırt çantası falan var yani ağırlık. O yüzden dizler uzun vadede korumak lazım. Dizler önemli. O yüzden zikzak yapa yapa çok dik inmemeye çalışın. Böyle ben vadi boyunca ineceğim. Ondan sonra sola kıvrılıyor yol. Oraya indikten sonra zaten bir şey kalmıyor açıkçası. Bakalım. Yani inişte çok fazla video çekemedim çünkü zaten kötü bir iniş. Dik, toz gördüğünüz üzere. Yola konsantre olurum ki düşmeyeyim. Yoksa kayıp düşmek kolay böyle yerlerde.
Bayağı bir indikten sonra böyle geniş bir vadi çıktı karşıma. Burada birkaç tane hane var. Şimdi şöyle şu yolu takip edip şu sırt hattı boyunca uç kısma kadar gideceğim. Oradan tekrar aşağı ineceğiz muhtemelen. Su kaynağı çıkmadı arkadaş karşıma ya. Şu an su sesi duyuyorum ama ileride nehir var. Nehirden gelen su sesi mi acaba? Yoksa daha yakında var mı? Tam çözemedim. Benim termosta biraz su vardı. Dün akşam kaynatıp koymuştum. O da sıcak hala. Zorda kalırsak en kötü o var yani. Çok bir yolum kalmadı zaten. 5,5 kilometre falan kaldı yani. Muhtemelen bir saate falan varırım diye düşünüyorum. Bir saat, bir saat 20 dakikaya. Son ufak köyü de arkamda bıraktım. Burası mirador olarak işaretlenmiş. Böyle bir seyir noktası. Çok bir olayı yok aslında ama geniş bir alan yani. Şöyle göstereyim size. Geniş bir alan. Ben şimdi yine şuradan yolu takip ediyor olacağım. Şu şeyden sonra da artık sola kıvrılacağız. Sonra da bayır aşağı. Bakın yol üstünde böyle sıkıntılı yerler de var. Toprak kaymasının olduğu. Buralarda ekstra dikkat istiyor yani. Güzel rüzgar var. Şapka uçmasın diye korkuyorum bir yandan. Bir yandan da güzel geliyor. Hava sıcak çünkü. Muhtemelen vadiye inince daha güzel bir rüzgar görürüz. Çünkü orada nehir var. Bu nehir güçlü bir nehir. Onun rüzgarı vardır yani illaki. Kanyonun içi serindir diye tahmin ediyorum. Kahve için su ısıtıyorum. Kahvemi koydum. Bu kahveyi en son şeyden almıştım. Salkantay videolarını izleyenler hatırlar. Orada Lukmabamba diye bir yer vardı. Organik kahve yapılan. Burada da kahve var mı? Sordum sahibine. Ama o kadar çok yok anladığım kadarıyla. Hala bitmedi o kahvem benim. Ondan yapıyorum şimdi. Vallahi manzara falan güzel arkadaşlar. Burası rahat. Erken geldiğim iyi oldu. Manzaraya baksanıza ya. Kimse yok köyde. Teyzeyle biraz sohbet ettim. Dedim burada çok fazla yaşayan yok herhalde dedim. Sadece şey dedi. Ocak'la Şubat ayında tatile geliyorlar falan filan dedi. Şu an çok fazla insan yokmuş açıkçası. Güzel ya, ben seviyorum böyle sakin yerleri. Önümüzde hemen üzüm asmaları. Yanında muz ağacı. Şurada papaya. Bayağı güzel. Vallahi tam yaşanılacak yer ya. Seviyorum arkadaşlar ben böyle yerleri. Yukarıdan su akıyor. Kimse yok.
Geleceğim burada vallahi. İnternet de çekiyor burada. Geleceksin burada abi 2-3 ay çalışacağım burada. Yani uzaktan çalışabiliyorum, kafa rahat. Biraz sıkılırsın yani bir süre sonra <laughs> buralarda sıkıyor illaki. İnsan olduğu yerden her yerden sıkılıyor. En güzel yerde olsa yer değiştirmek iyi o yüzden. Neyse boş yapmayayım ben artık. Akşam yemeği hazırlıkları, makarna için su kaynatıyorum. Biraz kaynadı tencerede. Domatesim var yine. Yine aynı yemekler arkadaşlar. Benim değişmiyor. Genelde kampta her gün <laughs> aynı şeyleri yiyorum. Sabah akşam değişmiyor yani. Ton balığı, domates ve şöyle bir makarna. Yemekler değişmiyor ama manzara değiştiği için yemeğin tadı da değişmiş oluyor benim için. Ben o kafada bir insanım. Değilse tabii güzel olur da yani çok da önemli değil açıkçası. Yani yeterli besin aldıktan sonra manzara beni doyuruyor. Güzel bir yerdeyim. Sinek falan da yok burada. O bakımdan da çok iyi. Sıcak da zaten gördüğünüz üzere gölgeleniyor bununla. Bugün güzel bir kamp alanı buldum yani öyle söyleyebilirim. Makarnamız olmak üzere. Makarna hoşuma gitti ya. Bundan sonra alacaklarımdan bir tanesi bu olacak. Yemek aynı olsa da tadı önemli. Tadı güzel olduktan sonra her gün her şey <laughs> yeniyor yani. Ton balığı da şu şekilde. Bu normalde şey gibi olanları sevmiyorum ben ya. Bu Trozos de atun olarak geçiyor. Ya Trozos de atun ya da filete de atun olanlardan almanızı tavsiye ederim eğer buralara gelirseniz. Diğer bir tane daha var. Grated atun diye geçiyor. O da böyle toz olanlardan. Köpek maması gibi oluyor. Onun tadını sevmiyorum. O ucuz olan oluyor genelde ama bir tık fazla verip bunlardan almanıza fayda var. Bu mesela normalde bunlar pahalı oluyordu. Köyden uygunu aldım bunu. 3 sol tanesi bunun. Normalde şehirde 4-5'e falan anca alıyorduk yani. 5-6 hatta. Yemeğim hazır arkadaşlar. Domatesli ton balıklı makarna. Sonda işte bir bardak tank kalmıştı. Onu içeceğim. Valla akşam işçiler geldi. Burada masa var. Şimdi adamlar da akşam gelip burada belki keyif yapıyorlardı. Çöktük biz buraya. Neyse yemeği yiyeyim de biraz toparlanacağım artık ya. Masayı komple işgal ettim. Bakalım tadı nasıl olmuş. Favorim ya. Gayet güzel. Ben yiyeyim artık arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Daha fazla uzatmanın anlamı yok. Göstereceğim burada pek bir şey kalmadı size. Video ile ilgili yorum ve eleştirilerinizi yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.